Elimden geldiğince e, kalite ve ucuzluğu buluşturarak müşterilerimize daha iyi hizmet vermeye çalışıyoruz. yirmi dört yaşındayım.
Ne güzel.
E, çocukluğumdan beri ticaretle ilgileniyorum. Babadan oğula nesil <laughs> devam ediyor. Bu şekilde çalışıyoruz.
Devam ediyor. Evet.
Urfalıyız.
Hı hı. Peki e, burada çalışmalarınız, hizmetleriniz neler?
E, yoğunluğumuz teknik servis, telefon tamiri, tablet tamiri, bilgisayar tamiri, format. Buna benzer e, teknolojik olarak müşterilerimize hizmet veriyoruz. Teknik servis olarak, yoğunluk olarak teknik servis.